Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yıldız Gaming'de görevler nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta F1 görevler, madenciliğe tıklayıp göreve git diyorsunuz. Tabi beni atar mı bilmiyorum. Aynen, göreve git dediğinizde zaten 4-5 saniye sonra sizi görev atıyor. İlk başta arkadaşlar girmek istediğiniz zaman madencilik mesleğine giriyorsunuz. Buradan 500 gramı topladıktan sonra, yani fark etmiyor, göreve girdikten sonra bazı yerlerde çıkıyor. Hatta şöyle göstereyim ben size. Karakteri alalım. Arkadaşlar aldıktan sonra gördüğünüz gibi haritada birkaç tane kırmızı nokta çıktı. Örneğin hemen birine gireyim. Tabii bende demir varmış. Gördüğünüz gibi tabi bu değişiyor. 481 gramlık bir demir çıkardık. Bu demiri satmak istediğimiz zaman arkadaşlar bu sefer buraya değil buraya geliyoruz. Pardon. Geliyoruz şuraya. Demirimizi ne kadar satmak istiyorsak o kadar yazıyoruz. 902. Dönüştür ve sat diyorum. Bana 1800 lira para verdi. İşte arkadaşlar bu görevde bu kadar kolay. Yani zor bir görevliliği yok. Buraya geliyorsunuz. Demirinizi kazıyorsunuz. Tabi kaç gram verecek onu da bilmiyorum. 245 gram verdi. Tabi 245 gramı satamazsınız. Buraya geliyorsunuz. Ne kadar 500'den aşağı yazamazsınız. Gördüğünüz gibi. 500'den aşağı yazamazsınız. Buradan yazıyorsunuz. Alıyorsunuz paranızı. Çıkıyorsunuz. Görevden çıkmak için de arkadaşlar ilk göreve girdiğimiz yere geliyoruz. Görevden ayrıl dediğimiz zaman görevden ayrılıyoruz. Bu görev kolay, basit, herkesin yapabileceği bir görev. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum.